Merhabalar herkese. Bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, koridor açma kararı aldım. on sekiz bin yapamayacağım. Çünkü artık e, yoruldum demeyeyim de işlerim var arkadaşlar. Yani o kadar vakit ayıramıyorum. Bu videoların sıklığı da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bundan kaynaklı burayı açma gereği duydum. E, ve şu an burada arkadaşlar bakın. sekiz bin sekiz yüz yirmi bir adet var. Akabinde yan çarlarda var, orada bin var. Yani ben toplam yaklaşık e, net rakamı yazarım çünkü. Daha sonra. Daha sonra video başlığı olarak yazarım. Burada sekiz bin sekiz yüz yirmi bir adet var. Bura bittiğinde şu an saat dördü sıfır üç geçiyor. Yani dört sıfır üç. Artık bura bayağı uzun süre diğer çarları açmadım. Ee, başlayacağım. İnşallah güzel bir sonuç elde ederim. Dediğim gibi yoğunum arkadaşlar. Bundan kaynaklı da Metin ikideki korlar uzun sürüyordu. Yani YouTube'da video falan izlerken yapıyordum ama şu an böyle bir vaktim yok. En azından açayım dedim. Ben de isterdim on sekiz bin kor yapmak. Ancak arkadaşlar bu kadar sabır yapan bir insan onu da beklerdi. Bazı sıkıntılar da var. Ee, kendi adıma. Bunları belki daha sonra ileride bahsederim. Neyse ben size şimdi şöyle başlayalım. Bu arada geçen göstermiştim. Gençler de burada zaten. Şunları görüyorsunuz bakın normal kor. Yani bunları da aslında iki olarak değerlendirebiliriz. Altyapıyı ben size göstereyim arkadaşlar. Bunun normal korlarını attım. Bayağı uzun sürecek bu arada ya. Öyle böyle değil. Hep açıyordum normal korlarını. Ben ne yapıyorum şu an? Normalleri en son açalım ya. Ee, bir de hızlandırırım arkadaşlar burayı. Zaten ilk başta bir saniye. Bakın bunu ejderha sunucusunda yapmıştım arkadaşlar. Açık değil mi? Yerlere ağzına kadar düşmüş, benim haberim yok. Bir tane oradan geçen birisi uyarmıştı. Tabii aradan bayağı bir vakit geçti. Yani bayağı bütün emekler aslında orada gitmişti. Bakalım. Daha Yakut olmamış. Yakut kardeşim bir kere de şaşırt be adam. Ha? Bir kere de şaşırt be adam. Hemen üstü atayım şunları arkadaşlar. Yani tahminleri yazın arkadaşlar. Yani ne kadar çıkar sizce? Ee, bunu bir de part bir part iki olarak yapacağım. Bilginiz olsun. Ee, burada bir bin like istiyorum arkadaşlar. Yani bin like geldiği zaman part ikiyi de atarım. Onun dışında gerçekten hiçbir şekilde atmam. Bilginiz olsun. Çünkü burada kaç aylık emek var. Yani ben bunu söyleyeyim size. Ben buraları hızlandırayım. Dediğim gibi arkadaşlar part iki e, bin like geldiğinde atarım. Bilginiz olsun. Daha doğrusu part iki büyük bir ihtimalle final olur. Tabii şu an daha başındayım. Ne olacak ne bitecek ben de inanın bilmiyorum. Şunları da alayım. Hadi şimdiden size keyifli seyirler. Beyler e, videonun başında saat söylemiştim. Saat şu an e, beş kırk beş geçiyor. E, şöyle yaptım. Bunların hepsini doldurdum ve biraz üstü atmak durumunda kaldım tabii ki de. Şu kadarlık var. Şimdi birlikte şunları bir atalım. Hemen şuraya. Ve antikalara ilk antikayı birlikte deneyelim istedim. Bir saniye öncelikle şunları alayım da.
Tamamdır. Bakalım sonuncusu başarısız demiş. O zaman bir tane Yakut sallayayım direkt. Şunu bir tam yapayım da. <laughs> Yakut şaşırtmıyor ya gerçekten. Sağ ol kardeşim. Ender Elmas. Hop. bir. iki. Güzel. üç. Güzel. Sen şaka yapıyorsun. Şimdi bunların hepsini yakacak bu arada. Normalde yenmeyecektim. Ama güzel geçti ya Yakut. Cidden güzel geçti. Şöyle atalım. Şu yerdekileri de alayım. Bir bakayım hatta şöyle bir. Arkadaşlar Ender'e getirip böyle atacağım. Yani bilginiz olsun. Çünkü video bayağı uzuyor. Hop. Geçti. Şunu bir yakayım önce. Bir tane daha yak. Bu da böyle. Ya gerçekten var ya kolum artık çok kötü durumda arkadaşlar ve şu kadar açtım daha. <laughs> Abi keşke hızlı arındırma gelse ya. En azından onlu onlu gelse çok güzel olabilir. Yani buraya insanlar da bayağı piyano attı. Geldiler gördüler. Yerler paso arkadaşlar. İşlenmemiş doluydu. Üst atmalıklar doluydu. Kötü. Ah, daha işim var. Şöyle başlayalım. Ya farkında mısınız? Direkt şurada tutuyorum çünkü yanacağını bildiğim için. Hop. <laughs> Yani hemen hemen. Neyse bir şey demek istemiyorum ya. Allah'tan Yakut'u iyi geçirdi. Buna bakalım. Bu da bu kadar. Arkadaşlar ilk part bu şekildeydi. Şimdi ben hala üstte gideyim. Şöyle tekrar göstereyim şuraları. Şöyle. Yani iki bin taneden bu kadar geldi diyelim ki altyapı da vardı. Ben devam edeyim. Yine Ender yapınca gelirim arkadaşlar. Bayağı uzun sürecek ya. Cidden kolum var ya koptu koptu. Beyler şimdi normalde şunu da böyle yapacaktım. Biraz attım. Şöyle antikasını göstereyim bunu. Şöyle göstereyim. Yerleri görüyorsunuz zaten. <laughs> Akıyor mübarek akıyor. Şimdi bu ikinci olması lazım Ender'den. Lan gitmesin. Hemen şunları atayım. Yerden hemen toplayalım. Bir yandan da element için yazıyorlar. Hani yapamayacağımı söyledim şu an. Gerçekten kolum kalmadı. Topladım mı? Saat dörtten beri bir fiil aralıksız yapıyorum. Şu an saat yedi. beş dakika mola verdim. Şunları bir atıp mola vereceğim arkadaşlar. Yani artık ciddi anlamda parmaklarım falan sıkıntı olmaya başladı.
Bir tane daha yakarsa antika yakut deneyeceğim. Gel buraya. Çok çok yakıyorsun kardeşim ya. Ne oldu? Bak, bak giriyor herhalde. Ha yere düşüyormuş. Ben de lak giriyor zannediyorum ya. Neyse şöyle bir atalım. Güzel. Şunlara da bakayım. Koçum benim be. Hemen yan çara verelim. Bakayım öncelikle yan çarın e, antika var mı? Yan çarda antika yok. Aynen. <clears throat> Birinci otuz iki yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Şunların hepsini vereyim ben de. Şunları alalım. Güzel oldu ya. Neyse ben şunları atayım da onları hallederiz. Yan çara veririm. Ee, başlayalım bakalım. Güzel. Hop bu da güzel gidiyor. Bu zaten tamam. Şimdi arkadaşlar totem yap falan diyecekleriniz olacaktır muhakkak. Ama gerçekten artık bitsin de kurtulayım muhabbetindeyim ve şu kadar oldu görüyorsunuz. Daha şu kadar var. Daha diğer çarlarda var. Uf. Şuradan başlayalım. Biraz ara vereyim. Totem yapacağım. Ender'den antika atarken. Ama dediğim gibi şu an elim çok kötü arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar hemen söyleyeyim, tabii siz bunu görmüyorsunuz. Ee, Artı doksan diye bir tane YouTube kanalı var. Onu izliyorum. Hani atarken bunu ortalıyorum. Şöyle şöyle yandan basıyorum. Güzel oluyor gerçekten. Kaliteli içerikler sunuyor. Bir bakın isterseniz. Yere bir şey mi gitti? Arkadaşlar yani hayat tamamen renklerle dolu. Nasıl bir insanın parmak izi kendisine hassa farklı düşünceler de var. Buradaki düşünceler arkadaşlar saygı duymak önemli. Tabii ki de her düşünceye saygı duyamazsın. Toplumun hassas noktaları vardır. Burada hemfikiriz. Ama bir insan gerçekten farklı düşünüyorsa bu aslında iyi bir şey arkadaşlar. Daha önceki videolardan da bahsettim. Eleştiriyi çok yanlış anlıyoruz. Bu yüzden Artı doksan kanalına bakın arkadaşlar. Hani farklı farklı içerikler sunuyor bu kanal. Ve hayatın ta kendisinden sunuyor. Asıl önemli nokta o. Normalde Twitch izliyordum yandan. Ama odaklanamıyordum ona. Şu an bu kanalı izliyorum. Hadi kardeşim. Hop buna da bakalım. E, kapı çaldı. Hemen geleceğim. Hemen bir saniye. Hop. Hemen geldim arkadaşlar. Şunları da atayım. Ben biraz ara vereyim. Çünkü cidden çok yorucuymuş. Hop bakalım. Şöyle son kez bakayım. Şunu da attık mı bu da yanacak büyük ihtimalle, genelde yanıyor. Yani oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Hat- Hatta bakın üç tane var burada. Görüyorsunuz şu an. iki yüzden açmaya başlayayım bakalım. Kaç tane antika yakut verecek.
Bakın yüz yirmi oldu. Antika, pardon, işlenmemiş görüyorsunuz. Bak hala gelmedi. Görüyor musunuz? Yani yazık, gerçekten yazık. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Eksi üçte. Bak eksi üçte yazıklar olsun. Neyse ben şunları da hemen halledeyim. Biraz ara vereceğim dediğim gibi. Geleceğim arkadaşlar. Beyler ve bayanlar. Ee, bu üçüncü olması lazım. Sizinle bir başlayalım. Hadi bakalım. Yan kardeşim. Yan kardeşim. İki defa yan da yakut atacağım. Yan. Bir tane daha. Wow. Bir. İki. Ne güzel gelen öyle ya. Hop. Bu kadar geldi. Aa yaş. Bunları da dolduralım. Sonunda düşmeye başladı. Sen var ya. Ya şu ana kadar bir Yakut'la yeşim oldu. O da yeşim şu anda oldu. En azından Allah'tan Yakut'u geçti de. Yani günün sonunda yine kötü arkadaşlar bence. İyi, bu da tam oldu şu an. Şunları bir hemen yan çara verelim. Aynen. Şimdi derim. Arkadaşlar bunları da atacağım. Part biri böyle bitireceğim, bilginiz olsun. Ee, dediğim gibi bin like geldiği zaman ikinci part atarım. Bu da final ne kadar çıktığına falan bakarız. Yani o kadar ay beklemişim. Ee, bundan kaynaklı da hani like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Size ben şunları da atayım. Ee, bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu kadar eldiveni şöyle göstereyim. Yani şu, bunlar tabii düşük de. Ağzına kadar depolar eldiven kaynaklı arkadaşlar. Yani Yiğit var Ultra. O Alperen. Yani bunlara gerçekten teşekkür ederim. Cidden bunlar sayesinde eldiven hiçbir zaman sıkıntım olmadı arkadaşlar. İyi arkadaşlar edinmişim cidden. Hiçbir zaman kırmadılar beni. Ama şu her zaman <laughs> kırdı. Şu ihtiyar. Kardeşim Allah seni var ya. Çünkü korkarsan insanlar bilir arkadaşlar. Eldiven her zaman bir sıkıntıdır. Çarın olsa bile yüksek level'dır, drop'u kötüdür. Gidersin metin bulamazsın. Ondan yine sıkıntı olur. Bu da fullendi. Yani korkasan insanların eldiven sıkıntısı çok fazladır arkadaşlar. Ama ben hiçbir zaman bu sıkıntıyı çekmedim. Ondan kaynaklı tekrar tekrar onlara teşekkür ederim cidden. Bu da full oldu. <clears throat> Hadi be kardeşim ya.
Arkadaşlar part bir bu şekildeydi. Şöyle göstereyim. Bu ağzına kadar doldu. Bu doldu. Zaten biraz önce verdim. otuz altı tane yakut çıkardık. Bir de otuz altı artı şu yukarıdakiler. Yani bence berbattı. Gerçekten berbattı. Bu kadar kora. Cidden yazık. Son kez tekrar ediyorum arkadaşlar. bin like geldiği zaman final yapacağız birlikte. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ve neyse. Bir kelime çektim yetineyim de. Cidden yazık. Yani görüyorsunuz sonuç ortada hiç güzel değil yani. Hoşçakalın.